Bugün sizlerle birlikte çok yavaş konuşacağım. Yes, dayım uyuyor. Şimdi arkadaşlar bakın vlog çekeceğim. Benim az önce attığım video bu arada çok iyi. İlk önce saçlarımızı topluyoruz yine az önceki video için. Dur. Bu arada nasıl saçlarımı kabartıyorum ben size diyeyim. Orada az önce yatakta o şu dansı yaparken arkaya düşüyordum, geberiyordum. O yüzden like alacağım o videoya. Allah'ım. Bakın vlog. Burada dudaklarım çok kötü kurudu. Ve lip balmım evde. Şimdilik. Onlar sıva. Sıva. Yani yeter artık her gün dedim. Oh gözüm acıdı. Neyse. Ay bu ne ya? Şimdi hemen bakın vlog çekeceğiz. Hemen bu diş macunumuzu. Bu arada ben naneli kullan. Hafif nane aromalı diş macunu. Şurada yazıyor. Hatta ben size rengini de göstereyim. Böyle rengi. Yanlış yerine sürdüm. Allah. Allah çok geldi ya, nefret ediyorum. Şimdi koydum. Kapatayım ben geleyim. Ama bize var. Bir de mide bulandırıcı orada.
Benim için temiz. Şimdi pasparlak oldu. Dur. Sevemeseler de benim için temiz kalbim. Sevemeseler de.